Kahve bir zamanlar kötü bir şöhrete sahipti. Kahve tüketiminin kalp hastalığı riski ve stresi arttırdığı sanılırdı. Ancak kahve içmenin sağlığımıza pek çok şaşırtıcı yararı olduğu yapılan araştırmalar ile kanıtlandı. Kahve antioksidanlarla doludur. Bilinen bütün antioksidan kaynakları arasında açık ara birinci sırada kahve bulunur. Ayrıca kafeinsiz veya normal kahve olması önemli değildir. Bu lezzetli içeceğin her iki versiyonu da aynı antioksidan etkiyi barındırır. Kahvede bulunan ve kinin adı verilen hastalıklarla savaşan antioksidanlar kavrulduktan sonra ekstra etki kazanır. Kahve, diyabeti önlemeye yardımcı olur. Kahve üzerinde yapılan on beş ayrı çalışmada elde edilen veriler, bu popüler içeceğin diyabeti önleyebileceğine dair oldukça sağlam kanıtlar ortaya koymakta. iki yüz bin kişi üzerinde yapılan araştırmalar, kahve içenlerin yüzde otuz beş daha az tip iki diyabet geliştirdiklerini göstermektedir. Avustralya'da yapılan başka bir araştırma ise her bir fincan kahvenin tip iki diyabet riskini yüzde yedi azalttığını göstermektedir. Çay içenlerde ve hatta kafeinsiz kahve içenlerde de benzer sonuçlara rastlanmıştır. Kahve, depresyonun önlenmesine yardımcı olur. Healthline nokta com günde dört fincandan fazla kahve tüketenlerin tüketmeyenlere göre daha düşük oranlarda depresyon yaşadığını yazmıştır. Günde dört fincan kahve içenler depresyon riskini yüzde yirmi azaltmaktadır. Ek olarak günde dört veya daha fazla fincan kahve içtiğini söyleyen iki yüz binden fazla kişinin üzerinde yapılan başka bir araştırmada intihar olasılığının yüzde elli üç daha düşük olduğu görülmüştür. Kahve karaciğerinizin korunmasına yardımcı olur. Günde dört fincan veya daha fazla kahve içen insanlardan bahsetmişken bu insanların karaciğer hastalığı riskinin azaldığını da söyleyelim. Ayrıca kahve içenlerin siroz riski yüzde yirmi iki oranında azalmaktadır. Kahvenin alkol tüketiminden kaynaklanan siroz da dahil olmak üzere karaciğeri hastalıklara karşı koruyan bir içeriğe sahip olduğu görüşü hakimdir. Ayrıca Hematoloji dergisinde yayınlanan bir çalışmanın sonuçları kafeinsiz kahve içmenin bile karaciğerdeki enzim seviyelerini düşürebileceğini gösteriyor. Kahve karaciğerimize birden fazla şekilde yardımcı olur. İtalya'daki araştırmacılar kahve içen bazı insanların karaciğer kanserine yakalanma riskinin azaldığını gözlemlemişler. Günde üç veya daha fazla bardak kahve içenler karaciğer kanseri riskini yüzde elli civarında azaltabilmekte. Kahve vitaminler için harika bir kaynaktır. Bazı insanlar her gün vitamin almaktan nefret eder. Bir kişinin sağlıklı kalması için alması gereken tablet sayısı gerçekten artabilir. Bununla birlikte kahve içenler günlük kahveleriyle biraz daha fazla besin almaktadırlar. Kahvenin içerisinde B beş, B iki, B üç, manganez, potasyum, niasin ve magnezyum bulunmaktadır.
Kahve size daha yüksek egzersiz performansı sağlar. Çoğu kişi spor salonuna gitmeden veya koşuya çıkmadan önce bir fincan kahve içmeyi düşünmez. Antrenmandan önce kafein tüketen sporcularda yapılan araştırmalarda yüzde on bir ila on iki arasında performans artışı görülmüştür. Kahve içmek yağ kaybının artmasına yardımcı olur. Kahve içmek vücudun adrenalin seviyesini arttırabilir. Aynı zamanda sinir sistemine vücuda yağ yakması için sinyal veren uyarıcılar gönderir. Vücut bu fazla yağları parçaladığında onları yakıt olarak kullanabiliriz. Kahve beynimize iyi gelir. Beyin güçlerini arttırmak isteyenler için sabah kahvesi gizli bir silah olabilir. Kahvede bulunan kafein, norepinefrin ve dopamin salınımını arttırır. Yani beynin ateşleme gücünü arttırmaktadır. Kahve daha uzun bir yaşam sürmemize yardımcı olabilir. Harvard Üniversitesi'nin web sitesinde yer alan bir raporda, günde üç ila dört fincan kahve içmenin yaşam süresini yüzde on beşe kadar arttırdığı görülmektedir.